Arkadaşlar şöyle diyeyim. Arkadaşlar az önce sorduğunuz Sedat Peker kolyesi. Sedat Peker kolyesini yapıyordum. Hazırdı. Gösterebilirim şimdi. Reis kolyesi arkadaşlar. Reisimin taktığı kolye budur. İsteyen arkadaşlara Türkiye'nin her yerine kargomuz var. Yaparız. Reis Reis Bey'in taktığı kolye budur. Kişiye özel hazırlanır. Ee, sağ ol Mustafa, sağ ol, hoş geldin. Ee, yayını paylaşın inşallah. Sosyal medya, e, WhatsApp'tan falan paylaşın. Kaç kişiye ulaşsın inşallah. Canlı yayınımız devam edecek. Bir yirmi yirmi beş dakika bir antrenmanımız var. Söyleyeyim size. Reis kolyesi arkadaşlar. İsteyene özel yapılır. Reis. Özel bir tasarımdır. İsteyen arkadaşlarımıza Türkiye'nin her yerine Hazreti Süleyman'ın orijinal kolyesi yapılır, gönderir. Türkiye'nin her yerine kargomuz var. Yapım süremiz on. on günde hazır oluyor. Kişi özel hazırlıyor. Dayın kim söyle ben bilirim. Söyle inşallah. Bu, bu, bu bildiğimiz bir şeyse dayını söyle.
He, Taha'yı biliyorum. Taha benim aile dostum Urfa'dan. Evet, evet, evet. Arkadaşlar reis kolyesi isteyenlere özel yapılır. Türkiye'nin her yerine kargomuz var. Ee, Reis Bey'in taşıdığı, boynunda özel taktığı kolye budur. Ee, isteyenlere Türkiye'nin onun ne kadar koruma olduğunu kendi gözlerinizle yaşadınız. Özel yapılır. Ee, Reis Bey'e yaptığımız kolye. Türkiye Taha'yı seviyorum. Yayını beğenin, bir iki yüz bin bir gelsin be. Bir beş yüz bin bir bin abone bir yayın yapalım inşallah. Arkadaşlar bu özel Reis Bey'in taşıdığı kolye. İsteyen, boynunda görebilirsiniz, e, videolarda görebilirsiniz. E, bunu ilk Türkiye'de tasarlayan usta Nakkaş Ahmet Usta benim mesela. Bunu ben yirmi yıl önce yapmıştım. Hala yapmaya devam ediyoruz istek üzerine. E, isteyenlere özel yapılır. Türkiye'nin her yerine kargomuz var. Harika bir şey. Çok harika, çok çok. Hani zırh, bildiğiniz zırh taşıdığında hayşa. Allah'tan büyük hiçbir şey yok. Peygamberden üstün hiçbir şey yoktur. E, kolyedir bu hani. Öyle şey diyeceksin. Ama konuştuğun lafı bil. Yani sen git duadır, dua güzel olmaz mı hani? Arkadaşlar şimdi gök yer duadır. Ama şifanın sahibi olan Allah hani sonuçta biz de kuluz hani. Bol like atın oradan inşallah. Bol beğeni yapın. Tabii ki. Arkasında ne yazıyor? Özel tılsımlar <laughs> sırdır hani bu kişi özel yapılıyor. E, çok güzel fetihler var. Tabii ki büyüktür. E, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e can, mal feda olsun. Tabii ki. Tabii tabii tabii. Hmm, bunu özel bir tasarım üstüne yaptık. Ön tarafında Davut Aleyhisselam'ın, Hazreti Süleyman'ın şişik mühürü var. Arkasında Arkadaşlar bunlar kişiye burada fiyat veremem reis. Bunu özel bir tasarımdır. Profilimden iletişime girip fiyat alabilirsin oradan. Kişiye özel hazırlanıyor. Hazırlama süresi bir hafta. Bu ürün sahiplidir. Şimdi kargoya vereceğim üç gibi. Tabi tabi. Oradan kargoya verebilirsin. Kişiye özel hazırladım. Yurt dışına gidecek. Yurt dışı üründe yurt dışına yaptım. Ee, çok muazzam bir çalışma. yirmi gündür çalışıyoruz ama çıkardık elhamdülillah. Çok güzel bir tılsım gönderdiler bize. Ee, İnşallah. Arkadaşlar dinle şaka olmaz. Dinle şaka olmaz. Hani din hassas bir şeydir. Ufak bir laf seni imandan eder. Ufak bir laf seni şirke tavsiye eder. Arkadaşlar bu reisin kolyesi. Boynunda gördüğünüz. E, tabii ki. Yer gök onun yüzü hürmetine üretildi. Ee, hani gök, arş, yedi kıta, yedi arşta ismi geçiyor sallallahu aleyhi ve sellem. Ben hattat ustasıyım abi. Yani ebced değerinde Osmanlıca, Farsça, İbranice biliyorum. Hocalar camide. Ben camide imam değilim. Arkamda kimse konuşmuyor, istiyorsun kamerayı çevirin <laughs> benden hariç. Konuşan yok. Allah razı olsun. Hani öyle bir şey yok. Elhamdülillah tek başıma bir ustayım. Hani kimsenin aklına ismi Azam. Tabii ki var. Hani İsmi Azam duası Mührü Süleyman'da var. Mesela şöyle diyeyim sana, bu Ayet-el Kürsi'nin celbidir. Fetih Suresi'nden kısa İhlas-ı Şerifeler. Ama onun dediğim gibi hani burada da Hazreti Süleyman'ın İbranice mührüdür. Hani kişiye özel hazırlanır. Celptir bu. Hani bunu şöyle diyeyim, Hacı Hoca ile karıştırmayın. Bu bir sanattır. Kişiye özel hazırlanır. Yapmayı bilen usta yapar. Bir yapmayı bilen, hani bu çok okumayla çok ilimsel olmanın bir anlamı yok. Bir, bir hesaplama faktörüdür. Vefler e, bilen, kap, vef nasıl yazılır, giriş kapısı, saatini, dakikasını bilen ustadır. Ama bilmeyen adam tenekedir.
Anlatabildim mi? Hani bu İbranice Mührü Süleyman'ı yazmayı bilen ustadır. Bilmeyen adam tenekedir, hani boş adamdır. Boştur hani. İlmi varsa, yazmasını biliyorsa, istese e, ezbereyle bir şey beceremezsiniz. Önemli olan bildiğiniz şeyi okumak, yazmaktır. Tabii ki manevi koruyucu olacak ki insanlar alsın. Ben yirmi yedi yıldır bu sanatı yapıyorum. yirmi yedi yıldır bu sanattan ekmek kazanıyorum. İyi yapmasam bir kişi alır, iki kişi alır. Üçüncüsü alamaz. Şöyle diyeyim sana, şu boylama ben bunu hazırladım. yüz yirmi üç sayfa. Bir gün hemşerime göndereceğim Gaziantep'e. yüz yirmi üç sayfa. İstersen Cumhur polis olup da şey mi hani ne olursan ol. Bizim için sıkıntı değil. İnsan ol yeter. Ne olursan ol.
Ya nerede kaldın?
Şöyle diyeyim. Ha. Erhan çok istiyorsan hani şey dersen e, eski Foça'ya git. Eski Foça'nın girişinde Ahmet Aslan yazıyor. Ya araştır diye bu Ahmet Aslan kim diye. Anladın? <laughs> Arkadaşlar hattatlık bir Osmanlı geleneği. Kişiye özel hazırlanır. Hazırda yok. El sanatıdır. Hepinizden Allah razı olsun. Çok güzel yayın yaptık. Hepinizi kucakla öpüyorum. Yayın güzel. Hani kitle de güzel. Ama işler devam ediyor. Onlara kargoları göndermek istiyorum. Onun için sizden af istiyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. İsteği olan oradan iletişime girsin inşallah.
Ha, bir şey oldu.